Ayrıca okulunuzun yenilenmesinde bir katkım olduğu için gerçekten çok mutluyum. Öğretmeniniz bana ulaştığında ve okulunuzun eksiklerini söylediğinde hemen elimden ne geliyorsa yapmak istedim. Hemen hemen sizin yaşlarınızdayken buradan çok uzaklara gitmeyi seçtim. Beş ay önce kesin dönüş yapana kadar da o uzaklarda kaldım. Kim bilir, belki sizin de kaçıp gitmek isteyeceğiniz başka yerler, okumak isteyeceğiniz başka okullar vardır. Gitmeyi de seçseniz, kalmayı da seçseniz, istediklerinize varabilmeniz için yepyeni bir çatınız olsun istedim. Yeni yarı yılda hepinize eğitim hayatınızda başarılar diliyorum. Umarım bir yerlerde tekrar karşılaşırız. Teşekkür ederim.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Asıl ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
Alayım ben.
Yakınlarda bir fidanlık var mı?
Var.
İyi. Beni götürür müsün?
Tabii.
Bunları hemen arkamızdan gönderebilecek misiniz?
Vallahi hanımefendi eleman yok.
Mehmet abi hiç ağız yapma. Ver Mehmet'e kamyoneti, takılsın peşimize.
Ne dersin, getirecek mi?
Getirir getirir de. Asıl siz bu kadar fidanı neremize... Yani nereye dikeceğimizi düşündünüz mü?
Düşündüm. Okulun bahçesine. Hmm, çok güzel oldu. Üşüdünüz mü?
Tosunum şu suyu getir bakayım.
Şşt, maymunlar. Az laf çok iş. Öyle yok öyle.
Maymunluk yapmasana ya.
Sen anlamazsın.
Onunla ne yapacaksın?
Okula götüreceğim.
Annen öğretmeni mi dedi? Niye götürüyorsun o zaman?
Evde canı sıkılmasın diye.
Çiçek.
Sen anlamazsın.
Maymunluk yapmasana ya. Anlat işte.
Annem babama bu çiçekten daha uzun yaşamayacağım dedi. Bu çiçeği yaşatırsak annem de yaşayabilir. Annemle evde canı sıkılıyordu. Biz dersteyken bahçede durur, teneffüsteyken yanımızda olur. Olmaz mı?
İnanırsak olur.
Koy bakayım şunu.
Dök bakalım. <laughs> Dök, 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 dök. Dök. <laughs> Evet. Çok teşekkür ederim. Tamam, çok sağ ol. Teşekkürler tatlım. Müdür bey, beni kırmadığınız için gerçekten teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Aman efendim biz teşekkür ederiz. Sayenizde çok güzel oldu.
Ee, o zaman görüşmek üzere gençler. İyi bakın kendinize. Bay bay. <laughs>
Hadi çocuklar içeri.
Ha gayret. Bir yerden çıkaracaksın beni.
Sizi değil de bu şovun nedenini çıkaramadım. Ondan.
Şov. Annemin anısına. Ölüm yıl dönümü de bugün.
Bir şey olmadı Dila, üzülme. Canın acıyor mu? Çok güzel dayak yedik.
Annemi yaşattık. Var mısın? Kalbimize birbirimiz için atsın.
Varım.